Evet, Bursa'dayız. Bursa Muradiye Külliyesi'nin olduğu yerdeyiz. Her adımı tarih kokan bir yer. Ecdadı hatırlatan bir yer. Şöyle kısa bir görüntü verelim. Dört köşemiz tarihi eserlerin olmuş olduğu yerin ortasındayız. Muradiye Külliyesi, Bursa. Burası Bursa Muradiye Külliyesi. Külliyeye girdiğimizde birinci odada hemen en dikkatimizi çeken husus Hazreti Osman'a nispet edilen Mushaf-ı Şerif'i görüyorsunuz. Yazılış şekliyle, diziliş şekliyle, harflerin görünüş şekliyle gerçekten bir şaheser. İnsanın etkilenmemesi, irkilmemesi mümkün değil. Hemen şöyle devam edelim ve şurada görelim. Hazreti Ayşe'ye nispet, nispet edilen Mushaf-ı Şerif. Burada değişik yazılış stillerini görebiliyorsunuz. Burada da Hazreti Muhammed'in Münzir bin Sava'ya gönderdiği İslam'a davet mektubu. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Muhammed'in Münzir bin Sava'ya gönderdiği İslam'a davet mektubunu görebiliyorsunuz. Hemen devam edelim. Burada da Hazreti Osman'a atfedilen mushaftan bir yaprak. Evet. Silsile-i Cetveliye. İsmail Hakkı Bursevi Hat Seyit Mustafa İlmi Hicri bin iki yüz elli dokuz. Bağışlayan Profesör Doktor Mustafa Kara. Allah razı olsun, bağışlamışlar. Burada da kağıdın az bulunduğu bölgelerde Kur'an-ı Kerim öğretiminde kullanılan ağaç tablet. Evet, belgesellerde de bazen denk gelebiliyoruz. Böyle ağaca yazarak kağıt bulunmadığı için tahta ağaçlara yazan Kur'an-ı Kerim'in bir örneği. Destimali Şerif on dokuzuncu yüzyıl. Bağışlayan İbrahim Koca'ymış.
El yazması Kur'an-ı Kerim cüzleri on dokuzuncu yüzyıl. Yani el yazmaları bile günümüz teknoloji yazmalarından farksız. Şimdi bir el yazması Kur'an-ı Kerim on dokuzuncu yüzyıl Ertem Taşdemir bağışıymış. El yazması Kur'an-ı Kerim. Şimdi bir el yazması Kur'an-ı Kerim Hicri bin iki yüz yirmi bir yılında yazılmış bir el yazması Kur'an-ı Kerim. Hemen yanında yine bir el yazması Kur'an-ı Kerim Hicri bin iki yüz elli beş yılında Erhan Nas Yalçın'ın bağışlamış olduğu Kur'an-ı Kerim, el yazması Kur'an-ı Kerim görüyorsunuz. Külliyeyi gezerken çok hafif bir şekilde Kur'an-ı Kerim okumuş olması da ayrı bir tat katıyor. Tatlı tatlı. Yine bir el yazması Kur'an-ı Kerim Hafız Abdülkadir Efendi Hazretleri Hicri bin iki yüz doksan sekiz Hayrettin Akpınar bağışıymış. Görüyorsunuz elle tek tek yazılmış olan Kur'an-ı Kerimler. Yani bu şekilde böyle özenle yazılan bir ilahi kitabın, elle özenle yazılmış olduğu bir kitabın tek harfinin bile değiştirilmiş olması mümkünatı var mı? Olmuş olsa bile hatanın ortaya çıkmamış olmasının mümkünatı var mı? Elhamdülillah günümüze kadar tek bir harfi, tek bir hecesi bile değişmeden gelmiştir. Bizim çocukluğumuzda da zaman zaman rastlardık. Böyle deri üzeri işlemeli Kur'an-ı Kerim muhafaza kapları olurdu. Şimdi bunlar artık teknoloji ürünleri şeklinde oluyorlar. Bunlar hakiki deri, elle böyle dikilmiş, dikiş yerleri bile gözüküyor. Kur'an-ı Kerim muhafaza kapları. Deri cilt, Hatay klişe baskı on dokuzuncu yüzyıl. Evet. Ciltleme işlemlerde kullanılan aletler galiba bunlar. Ve hat sanatının yazımında kullanılan aletler. Divit, okka. Çocukluğumda divit vardı. Yazardık güzel yazı sanatlarında. Ama şimdi pek özel ilgi alanları hariç kimsede göremiyoruz. Kur'an-ı Kerim kabı deriden. Nasıl yazıldığını zaten videoyla anlatıyorlar. Mürekkebe bandırıp böyle önceden Belirlenmiş yazıların üzerine yavaş yavaş özenli bir şekilde yazma işlemi tamamlıyorlar. Minyatür işlemleri, minyatürde görmüş olduğunuz işlemlerde kullanılan aletler, ebru malzemeleri. Eskiden icazetname veriyorlarmış demek ki. Şimdi veriliyor mu bilmiyorum. İcazet veren Sükût'un talebesi Ahmet Hulusi. İcazet alansa Salih Muhammed İzzi. Serlevha hadis-i şerif yazmış buraya. Bir e, icazetname. Yani bir nevi diploma diyoruz icazetname. Bu işi yapabilirsin artık diye tasdiklenme hali. Bir fıkıh kitabı. Karşıda bir tesip. Evet, şifalı dualar kitabı varmış burada. Şöyle okumaya çalıştım ama İnne Rabbi legafurur Rahim okudum şurada. İnne Rabbi legafurur Rahim. Yani şurada da Gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor altında Peygamberimizin bir hadisini naklediyor. Varak ve meşkler. Ya Kuddus yazıyor şurada da. Kufi hatla yazılmış bir mushaf sayfasıymış burası da. Kufi hat. Emeviler döneminde günümüzde çok az miktarda taşa işlenmiş yazı. Taşa işlenmiş yazının. Evet, gerçekten de taş. Hicazi Cuma Suresiymiş. Türk İslam Eserleri Müzesi Cuma Suresi.
Evet, şurada özellikle hacca gidenler zemzem ikramında ya da su içme kaplarında getirirlerdi. Ben de görmüştüm bu bardaklardan. Şimdi tabii ki bunlar tarihi eser oldu. Neymiş? Pirinç şerbet ha, pirinç şerbet takımıymış bunlar. Pirinç şerbet takımı, pirinçten yapılmış. Burada da İhlas Suresi Küfi hatla yazılmış. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad demiş. Görüntü itibariyle ayrı bir görsellik, ayrı bir kompozisyon, ayrı bir mana ve ayrı bir gösteriş var. Kendini hissettirebiliyor şöyle baktığımız zaman. Zaten kendisi ayet-i celile, ayet-i celileye göre güzel bir süsleme yapılmış. Şöyle gezerken oda oda geziyorsunuz. Her odanın ayrı bir özelliği var. Her odada aynı özelliklere sahip tarihi eserler bir araya getirilmiş. Güzel bir dizayn edilmiş. Burada Bursa Belediyesi'ni, artık burası belediye mi bakıyor yoksa ki Vakıflar Genel Müdürlüğü mü bakıyor bilmiyoruz ama güzel bir dizayn yapılmış. Burada hemen okuyalım. Taş baskı. Taş baskı. Taş baskısıyla yazılmış Kur'an-ı Kerimler. Taş baskı deyince acaba taştan yapılmış bir harflerin baskılama yöntemiyle kullanıldığı aletler mi diye düşünüyorum. Muhtemelen öyledir diye tahmin ediyorum. Şurada güzel bir yazı var. Kufi sanatıyla yazılmış bir İhlas. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad. Biraz önce görmüş olduğumuz İhlas suresinin bir başka versiyonu yazılmış hali. Görüyorsunuz bir süsleme gibi ama içerisinde İhlas suresinde okuma imkanınız var. Ahşap rahle üzerinde bir Kur'an-ı Kerim. Benim en çok dikkatimi çeken şu el yazması Kur'an-ı Kerimler. O kadar böyle günümüz teknolojilerinden farksız yazılmış ki bunu elle yazmak bir marifet ister, yetenek ister. Her bir insanın bunu yazabileceğini zannetmiyorum. Bu yüzden dolayı da zaten matbaa bunları korumak için, bu işten ekmeklerini kazanan, çoluk çocuğun rızkını kazananları korumak için matbaa zaten belli bir süre sonra izin verilmiştir. Belli bir işlemlerde izin verilmiş ve onların Bu mesleği yapanların emeğini korumak için belli bir süre bilinçli olarak geciktirilmiştir zaten. Çünkü elle Kur'an-ı Kerim yazmak ayrı bir meslek erbaplarının işiydi. Bolca bu işi yapan, el yazması Kur'an-ı Kerim yazan, el yazması din kitapları yazan, diğer kitapları yazan yazarlar, çizerler mevcuttu. Sanatkarlar mevcuttu. Yine el yazması dua kitabı. Evet, burada yine sülüs, boynuz saplı pat bıçaklar, boynuzdan yapılan el sapları, bıçaklar. Evet, bir divit. Şurada diviti görüyorsunuz. Ve divitin bandırılarak yazılmış olan yazıyı karşıda görüyorsunuz. Divit malzemeleri. Şurada ucunu görebiliyorsunuz. Onunla yazılmış bir yazı. Şeyh Hamdullah Sultan ikinci. Beyazıt'ın tilaveti için özel olarak istinsah ettiği Kur'an-ı Kerim'in tıpkısını imiş bu da. Şeyh Hamdullah Sultan ikinci. Beyazıt. Hepimizin evinde böyle Kur'an-ı Kerim saklama kadifeli muhafaza çantaları vardır mutlaka. Yine bir el yazması Kur'an-ı Kerim. El yazması yirminci yüzyıl. Zülfikar Soykenar Bağışı. Ay maşallah. Evet, bir el yazması yazısı görüyorsunuz buralarda. Bu dua kitabıymış. Celil Sülüs yazısı. Bir el yazması Kur'an-ı Kerim. Şöyle bir yakınlaştırayım da. Elle bunlar tek tek nasıl yazılır bir görelim. Mevlam kendilerinden razı olsun. Evet. Alem, hilali görüyorsunuz. Hilal İslam'ı temsil eder biliyorsunuz. Burada sultanların giymiş olduğu sarıklar, tacı şerifler, işte Osmanlı'nın sarığı dediğimizde bu sarıklar aklımıza geliyor.
Kardinal kavuğu görmektense Osmanlı Sarayı'nı görmek isterim diyenleri hatırlatırcasına. Evet, bir derviş tesbihini. Aman Allah'ım. Yani uzunluğu ne kadardı bilemiyoruz ama kocaman bir şeyi böyle kıvrılarak anca denk gelmiş bir derviş tesbihi. Hulasatul Vefayat demiş Abdüllatif Efendi bin iki yüz kırk sekiz. Bunda herhangi bir açıklama yazmıyor ama bana sanki kahve öğütme makinesi gibi geldi. El yazması Kur'an-ı Kerim ve sarıklar. Muradiye Külliyesi'nin içerisinde türbeler de mevcut. Şimdi burada görüyorsunuz. Şehzade Ahmet Sultan ikinci. Beyazıt'ın oğlu bin beş yüz on üç. Burada da Şehzade Şehinşah Sultan ikinci. Beyazıt'ın oğlu bin beş yüz on bir. Şehzade Mehmet Şehzade Şahinşah'ın oğlu bin beş yüz on iki. Burada da yazan bir, yatan bir mezar var. Şehzade Korkut bin beş yüz on iki. Bülbül Hatun Sultan ikinci. Beyazıt'ın eşi ve Şehzade Ahmet'in annesiymiş bin beş yüz on beş. Hepsinin mekanları cennet olsun, ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun inşallah. Benim bütün türbelerde dikkatimi çeken şeyi burada da dikkatimi çekti. Eski mezarların genelleri günümüz insanların boyuna oranla bayağı bir uzun. Acaba boy yapısından dolayı mıdır? Mezarların, türbelerin bu şekilde yapılmasından dolayı mıdır? Onu hala bir netleştirilmiş değilim. Ama hepsi de uzun. Burada bir de İkinci Murat Türbesi on beşinci yüzyıl var. Bakalım bir de içeri girelim kimler varmış. Evet, Sultan Murat Türbesi.
Sultan Murat Türbesi'nin içerisinde Şehzade Ahmet Sultan ikinci. Murat'ın oğlu bin dört yüz elli bir. Hemen yanında ortada Şehzade Alaaddin Sultan ikinci. Murat'ın oğlu Hicri, bin, Hicri sekiz yüz kırk altı miladi bin dört yüz kırk iki kırk üç. Şehzade Sultan Sultan ikinci. Murat'ın kızı. Hatice Sultan Sultan ikinci. Murat'ın kızı. Burada Sultan ikinci. Murat'ın hemen ayak ucunda yatan naaşlar. Rabbim hepsinin mekanlarını cennet eylesin. Yanında hemen buralar türbeler diyarı diyebiliriz. Şehzade Mustafa Türbesi on altıncı yüzyıl. Evet, yine buram buram tarih kokan bir yer. Şehzade Mustafa bin beş yüz elli üç sarığıyla Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlu Şehzade Mustafa ve hemen yanında bin beş yüz on iki Şehzade Beyazıt'ın oğlu Şehzade Osman. Mahidevran Hatun bin beş yüz seksen bir Kanuni Sultan Süleyman'ın eşi ve Şehzade Mustafa'nın annesi. Burada bir tane de ayrıca bir yatır daha var ama herhangi bir açıklaması yok. Mevlam mekanlarını cennet eylesin hepsini. Muradiye Külliyesi türbelerin olduğu bölüm bin beş yüz on beş bin beş yüz on altı yıllarına ait padişahların yakınlarının ve kendilerinin yatın, yatmış olduğu yerler, türbeleri. Buradaki türbede de Fatih Sultan Mehmet'in çocuklarını görüyorsunuz. Hemen en başta Cem Sultan'ı görüyorsunuz. Normalde erkek çocuklarında padişahların Sultan isimden önce gelir ama bizim kendi tarih bilgilerimize göre kendilerini aşağılamak için Cem Sultan diyorlar. Yani Sultan Cem demiyorlar, Cem Sultan diyorlar.
Fatih Sultan Mehmet'in oğlu bin dört yüz doksan beş. Burada Şahzade Mustafa'yı görüyorsunuz. Fatih Sultan Mehmet'in oğlu bin dört yüz yetmiş dört. Burada da Şahzade Abdullah görüyorsunuz. Sultan ikinci. Beyazıt'ın oğlu bin dört yüz seksen beş. Burada da Şahzade Alemşah Sultan ikinci. Beyazıt'ın oğlu bin beş yüz üç. Burada onların türbelerini görüyorsunuz. Gayet de güzel işlemeli bir türbesi var. Mevlam kendi mekanlarında bütün ecdadımızın cennet eylesin inşallah. Aynşah Sultan Şehzade Abdullah'ın kızı Şirin Hatun Sultan ikinci. Beyazıt'ın eşi. Ferahşah Hatun Şehzade Abdullah'ın eşi. Bursa Muradiye Külliyesi'nde gezinirken kendimi tarihte yürüyen adam olarak görmeye başladım. Her yer, attığınız her adım bir tarih kokuyor. Adım adım türbeler. Gayet de güzel, hoş bir manzarası var. Yerliden çok yabancı turistlerin ilgi gösterdiği bir yer olarak gördüm sanki ben. Çünkü içeride gezenlerin gördüklerimin yüzde doksanı yabancılardı ve hepsinin ellerinde mutlaka bir kamera, bir video makinesi, kayıt makinesi ve böyle yaklaştıra yaklaştıra böyle kapıların, e, işlemelerini dahi çeker vaziyette görmüş olmam benim dikkatimden kaçmadı.